Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah her şey güzel gidiyordur. Ben bir açılım yapalım bakalım. Dolunay öncesi de zaten. Bakalım nasıl değişiklikler olacakmış. Aklınızdaki kişiyle başlayacağım. O ne düşünüyormuş, ne hissediyormuş. Oradan başlayalım. Kucağımda yatıyordu kaldırınca sinirlen. E şimdi buraya geldi. Gel biraz böyle. Müh. Gel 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 gel. Aferin benim balıma. Heh. Uf. Bir dakika, hemen geliyorum. Okay. Şimdi ya bir, bir terslik olmuş sanki ve böyle bir içe dönmeyi sağlayan bir terslik olmuş. Yani bir böyle adil olmayan bir hareket yaşanmış olabilir. Öyle bir şey yapmış olabilir ve bundan dolayı da biraz pişman gibi gözüküyor. Yani evet, yapmış bir hareket e, sanki yakın geçmişte ve bu birazcık hani e, yakışmamış, etik bir hareket olmamış, hoş bir hareket değilmiş. Yani kendi e, kendi çıkarları için yapılan bu harekette e, muhtemelen sizi e, rahatsız etmiş ve ilişkiye birazcık bir strese sokmuş gibi gözüküyor. Ve ondan dolayı zaten E, karşı tarafta biraz içe dönmek, biraz hani ne yaptığını sorgulamak gibi bir durum geçirmiş gibi gözüküyor. Ama bu e, şu anki enerjisi evet sanki bu içe dönüp birazcık bir şeyleri çözdükten sonra biraz daha eylemsel, biraz daha tutkulu, bir şeyler yapmaya niyetli, e, eylem almaya niyetli, e, gerçekten ateş enerjisiyle geliyor. Hani E, yaparım, ederim, enerjisi çok yüksek. E, e, dediğim gibi biraz tutkular var burada, hareket enerjisi çok yüksek, iş bitirici bir enerji. E, bu şekilde bir hareketlenme var gibi gözüküyor. Zaten görünende de yepyeni bir başlangıç isteği var.
Yalnız burada bu kişinin kafası şöyle bir durum var. Evet, bunların hepsi çok güzel istiyor, yeni bir başlangıca hazır, hızlı haberleşmeler olabilir, hızlı hareketlenmeler olabilir. Ama kafası biraz karışık. Yani kafasında çok fazla e, dağınıklık var. Bir şeye fokuslanmada birazcık zorluk çeken bir e, durumu var gibi gözüküyor. Her ne kadar böyle evet yapacağım, başlatacağım, edeceğim dese de bunlar biraz saman alevi gibi bir hareketler. Yani evet bu e, anlık böyle heyecanlar, tutkular, işte haberler, e, bir şeyler yapmalar ama bunlar hiç böyle oturaklı, uzun süreli şeyler değil. Evet bir şeyler olur, bir hareketlenme olur, bir e, karşılığında bir hani bir ilerleme de olur ama buradaki durum e, sanki dediğim gibi böyle saman alevi gibi. Birden büyüyen, güzel bir gün geçirilir, ertesi günü yoktur mesela. Öyle bir şey. Yani e, bu enerjisi ne kadar sabit kalır orası çok belli değil. Evet böyle ya, e, e, güzel bir enerji, e, çok neşeli, çok tutkulu, çok istekli, okey. Ama ne kadar sürer? Çok süreceğini sanmıyorum gibi bir durumu var şu andaki duruşunda. E, zaten son kartında kılıçların onlusu birle bak yaklaşan etki bir ve sonu onla. Ya evet bir şey başlar dediğim gibi ama sanki bir şeyler hızlı ilerler, hızlı hızlı haberleşmeler bir şeyler olur ve en sonunda kapanış olur gibi bir durum var. Ee, şimdilik bu kişinin enerjisi biraz öyle. Gerçekten hani böyle çok böyle her şeyi yapar bir enerjiyle gelebilir. Ee, burada zaten imparator var. Hep ateş enerjisi ve kılıç enerjisi var. Bu iki enerji de hani böyle çok uzun, oturaklı, evet sonu güzel olan enerjiler değildir. Daha böyle zikzaklı, çıkan, inen, işte dediğim gibi çok güzel bir hafta geçirirsiniz, sonra kaybolur. Çok çok böyle haberler gelir gelir. Bir sürü böyle oturursunuz bir gün sabaha kadar işte konuşursunuz, telefonlaşırsınız, mesajlaşırsınız. Ertesi günü ara ki bulasın gibi bir durum vardır burada. Burada birazcık e, ona dikkat etmek lazım. Yani siz daha oturaklı bir hareket istiyorsunuz tabii ki. Daha yerleşik, daha kalıcı bir hareket isteseniz de bu kişinin biraz kafasında da biraz dağınıklıklar var. Tek bir şeye fokus olmakta biraz zorlandığını söyleyebilirim. Yani evet tamam e, yapmış bir e, e, bir eşeklik <laughs> Ondan dolayı da biraz da pişman olmuş, içine de dönmüş, ay nasıl düzeltirim durumu var şu anda. Evet, o yaptığı şeyin hatanın farkında ve onu düzeltmek için bir şeyler yapacak. Bak, yapmayacak değil. Böyle tertemiz bir başlangıç isteği var, bir hareketlenmeler yapacak, edecek ama hani bu çok uzun sürer mi derseniz şu anki yaklaşan etkilerde kısa vadede güzel bir başlangıç ve çok böyle e, sonsuza kadar gidecek, hani çıkış var, iniş de var. Hani borsa gibi bir durum var yani burada birazcık Türkiye borsası gibi. Gerçi şimdi bütün dünya borsası öyle ya, iniş çıkış bir böyle sabit kaldığı yok. Biraz öyle bir durum var. Peki bu size nasıl yansır? Hmm. Hmm. Size de o yeri bak. Ondaki şeyler size de çıktı. Onun o böyle çok böyle tutkulu, istekli, evet her şey yeniden başlayacak durumu sizin de gündeminizde. Çünkü neyse dur hepsini açalım öyle. Ya bak sizin tabii e, evet o hani dedim ya bir eşeklik yapmış. Evet o sizi rahatsız ettiği orada gözüküyor. Zaten o sizi strese sokmuş, sizi rahatsız etmiş, sizi karamsarlığa sürüklemiş, üzmüş, streslendirmiş bir durum var. Sizin isteğiniz bak e, o dedim ya hani hep e, şeyle geliyor. Daha böyle hızlı ama çok son olmayan hareketler o kişinin durumunda var. Böyle bir harlanıyor, bir geliyor, bir güzel güzel ondan sonra sönüyor. Ama sizin istediğiniz bak siz hep kupayla ve bak sizin istediğiniz tamamlanmalar sonu güzel olan tamamlanmalar. Yani paralarla gelen tamamlanmalar, kupalarla gelen tamamlanmalar. Burada ikisinde de mutlu, evli, mesut aileler vardır. Yani burada her ne için sorarsanız sorun, işte iş için sorun, güzel bir e, iştir. İşte her şeyde bunlar güzel sonlar. İlişkiye bakıyoruz şu anda, ilişkinin uzun vadeli ve güzel gitmesi. Şimdi e, sizin istediğiniz evet bu tarz durumlar. Sizin enerjiniz daha böyle e, e, hani sonsuza kadar mutlu yaşamak tabii ki de. Ama onunki dediğim gibi kafa dağınıklığından böyle biraz vıttırvızlık <laughs> enerjisi var onun. Şimdi evet onun o yeni başlatma isteği ve o heyecanı sizin de şu anda gündeminizde ve siz zannediyorsunuz ki ee, o kızgınlık, kavga, dövüş, whatever hani şey e, ne streslendirdiyse sizi ilişkide orayı bir düzeltmek için bir şeyler yapacak ve bu sizi de evet e, birazcık hani E, tabii ki de etkileyecek çünkü çok böyle yapıcı bir şekilde gelecek gibi gözüküyor. Ve sıfırdan böyle gözü kara, heyecanlı, istekli e, bir duruş gö- gösterecek gibi duruyor. Ve bu evet siz de yeni bir başlangıç yapma şeyini kabul edeceksiniz. E, en azından öyle çok güzel bir teklif gelecek size ve onu değerlendireceksiniz. Ve bu kişi birazcık burada sorumluluk da alacak. Hani e, şeyi var, e, ne derler? Dediğim gibi o, o yüksek volümde enerjisi var. E, yani hani sürekli hani yükselişte kalır mı derseniz hayır, ama şu an size geldiğinde yüksek volümde geliyor ve dolayısıyla da hani hayır demesi çok zor bir durumda geliyor. Böyle hani bütün kontrol bende, her şeyi yaparım moduyla geliyor. Ve sizin de evet isteğiniz hani tamamlanma, güzel bir tamamlanma, bu hikayenin artık bu geçmişte kalması, bu streslerin ve yepyeni tertemiz bir başlangıç yapmak gibi bir durumunuz var. Ve tabii bu kişinin bu geri gelmesi ve böyle hani sunarak gelmesi, halledeceğim, yapacağım, seviyorum, ediyorum e, enerjisiyle gelmesi sizi biraz gururlandıracak. Tabii ki çok gururlanacaksınız ve kendinizi iyi hissedeceğinizi söyleyebilirim. Ama yine söylüyorum, sizin enerjiniz hep böyle güzel tamamlanmalar. Ee, ama o kişiye baktığımızda öyle değildi. Ki nitekim sonunda e, son kartın, bak orada da yine onlular var. Ama o değneklerin onlusunda artık çok fazla yük alma durumu ve önünü görememe, ne yaşadığını bilememe durumu var. Burada de, kılıçların sekizlisinde de aynı, hemen hemen aynı durum var. Yani biraz kendi hapishanenize kendinizi hapsetmiş bir durum var gibi. Yani bu kişi evet böyle çok tatlı e, enerjiyle geliyor, tutkulu, aşık, seviyorum, yaparız, ederiz, yeniden başlayalım. Ve bu sizin tabii ki gururunuzu okşayacak. Artık o eski kargaşalar bitti, yeni bir dönem başlıyor gibi. Buraya bir e, tekrar bir kabule geçtiğinizde ve kendinizi evet iyi hissettiğinizde, dediğim gibi o yüksek çıkışta orada saman elemi, saman alevi gibi, yani büyük bir ateş yanıyor ama sonra ateş sönüyor. Burada evet bir şey durumu var. Böyle yaklaşan etkilerde gayet anın enerjisinde ve yaklaşan etkilerde böyle büyük bir heyecan ve alev varken daha sonra yavaş yavaş hani sizin artık neyin içinde olduğunu bilemediğiniz, fazla yük üstünüze aldığınız ve öyle hissettiğiniz ve hakikaten kendinizi birazcık hani kendi hapishanenize, içsel hapishaneye biraz hapsettiğinizin farkına vardığınız bir şey, bir durum gibi gözüküyor. Onun için hani Biraz daha böyle e, emin adımlarla ilerlerseniz, hani öyle çok böyle deli deli geldiği zaman e, her şeyi hallederim enerjisinde biraz temkinli giderseniz iyi olur. Ama çok büyük yıkımlar yok. Sanki bildiğiniz bir durum olduğu için e, sadece bir yine bir hani yük bir durum olacak. Niye ben bunu yaşadım olabilir. Ama onun dışında öyle çok büyük bir yıkımlık maşallah bir şey yok zaten yani. Hani sanki çünkü bildiğiniz bir enerji muhtemelen. Alışıksınız bu kişinin bu tarz davranışlarına, belki ilk defa yapmıyor, ondan da olabilir. Şimdi peki bir de ortak yaklaşan etkilere bakalım. Neler olacak, nasıl e, hareketlenmeler, nasıl ilerleyecek? Hani orada bir yükseldi, aşağıya indi yani, ondan sonra ne olacak? E ondan sonra bak böyle enerjiler dağılıyor, böyle saçma sapan bir mücadele içine girmek durumu var. Şunları kapayalım hemen. <laughs> Şimdi evet, eee, dediğim gibi hani o bir şey başlattı, başlattı bir şey ve hani girdiğiniz ilişki, siz biraz daha burada evet şeye geçmiş durumdasınız zaten. Ee, ama ben kendi güvenli bölgemde kendi kendime iyiyim. Yine bu kargaşanın içinde gene kendimi hapsettim. Tamam esasında güzel gelmişti ama bak yine beni böyle dağınık, dağıl, enerji dağılıyor. Yani böyle bir mücadelenin içine girme durumu var. Siz burada mutlu bir birleşme, bir söz, nişan, evlilik, bir isim koyma, bir hareket beklerken böyle yine bir kargaşanın içine çekilecek gibi gözüküyorsunuz. Yani bu kargaşanın içinde kim ne yaptığı belli değil. Yani böyle sürekli bir şey, bir e, rekabet ortamı. Heh, rekabet ortamı var. Yani hani e, onu mu seviyor, beni mi seviyor, onu mu tercih ediyor, beni mi tercih ediyor, ben seni mi tercih ediyorum, onu mu tercih ediyorum, iş mi, hayat mı, aşk mı, öbür insan mı, bu insan mı? Artık hangi konu varsa burada böyle hep bir böyle şey durumu var, kıyas durumu var. Herkes birbirine bir şey içine girmiş bir durumda. Ee, onu mu daha çok seviyor, beni mi daha çok seviyor? Hayır, onu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ha, herkes sanki birbirine böyle bir şeye girecek gibi, bir kargaşaya girmiş bir durum var gibi gözüküyor. Ee, ve evet, duygusal bir karar alınacak burada.
Ee, duygusal bir karar itecek bu durum. Yani hani bir taraftan böyle şey var, e, ben artık bunları kabul etmek istemiyorum. E, bu ikilemler, bu böyle gelip geçici durumlara karşı bir böyle e, hayır enerjisi var. Sanki onu bir e, hani bir de sonda yani kupaların dörtlüsünde orada bir böyle şey durumu vardır. Hani biraz küskünlük, biraz böyle artık hani bizden bitti geçti, artık nasıl düzelecek denilen bir durumda var orada. Yani buradaki en büyük e, stres ve engel hayatın engeli olacak şu ilerleyen dönemlerde. Çünkü e, mesela ilk başta ermiş demiştim ya, ermiş de biraz içe dönmüş, ha sanki biraz kendini kendinde hani yaptığı hataları fark etmiş de hani sonra iyi bir şey yapmaya çalışıp toplamaya çalışıyor dedim ya. Şimdi tamam, onu bir hatasını fark etti. Ermiş'le bir içe döndü. Bir gönüllü olarak bir içe dönüş yaşadı. Hatasını fark etti. Bir şeyleri düzeltti. Ama sonra tekrar aynı şeyi yaptı. Şimdi bu sefer artık asılan adamla gönüllü olarak yaptığı şeyin, yani ermişle gönüllü bir içe dönme ve bir ders alma vardır. Kişi işte kendince okey ben işte bir eşeklik ettim. Bir, bu, bir düşüneyim ben bunu nasıl toplarım. İşte bu eşeklik ettiğinin farkına gönüllü varmasıdır. Ama asılan adamda burada gönüllü bir durum yoktur. Artık hayat onu sen hala ders almıyorsun, almıyorsun deyip onu artık hani o sıkıntıya sokar. Ve en sıkıntılı kartlardan birisidir. Yani burada bir öğrenene kadar sıkıntıda kalma durumu vardır. Esasında bu hani bir inisiyasyonu temsil eder. Ama burada sizin hikayenizde e, o durumu anlayıp öğrenene kadar orada bir hapis kalması ve böyle oradaki o stresi yaşaması lazım ki onu çözebilsin. Ee, öyle bir hayat hani oraya itecek gibi gözüküyor. Ee, ve sonrasında evet kupaların olması güzel. Yani en azından enerji şeye değişiyor. Daha böyle duygulara ve daha e, ileriye dönük güzel enerjilere dönecek. Ama burada da yine bir küskün enerji vardır. Birazcık hani böyle kabul etmemek, geçti bitti demek. Ama hani bunun hemen sonrasında zaten eski güzel günleri hatırlayan barış, nostalji kartı gibi hani o güzel barışma, dediğim gibi böyle eski güzel günleri hatırlatan kart gelir. Yani tamam hani burada birazcık böyle bir küskünlük olsa da bu eziyetin ardından. <laughs> Ee, ama sonrasındaki e, inşallah Yani bak şimdi ben hani bundan sonrasını biraz daha pompik bir anlatmaya çalıştım ama olmadı. Kart çekince öyle gözükmedi. Ve orada işte bu hani bir sıkışıklık dedim ya yaşanacak ve orada zaten bunu görmezden şimdi tamamen değişti şeyi, bu sonu. Şimdi evet, o sıkışıklığı yaşadıktan sonra bunu hala ders almazsa eğer zaten orada büyük bir yıkım var. Ani bir yıkım olacak gibi gözüküyor. Ve bu yıkımdan sonra biraz böyle hani sahip olduklarını korumak, e, biraz içe kapanma durumu var gibi gözüküyor iki tarafta da. Yani siz de içe kapanıyorsunuz e, şeyle, Azize'yle. Daha böyle kendi içinize döndüğünüz, ilişkiden uzaklaştığınız, biraz hani böyle e, kendi artık hani ben de bu kişiyi kabul etmiyorum diyerek bu şekilde bir içe döndüğünüz durum. Öbür taraf zaten stresleri yaşayarak bu hale gelecek. İnşallah size fazla yansımayacak gibi gözüküyor. Ama bu kişi ee, bu hani ortak sorduğum için söylüyorum. O birazcık hakikaten böyle maddi olarak da bir sıkışıklık, bir stres yaşayabilir veya bu ani gelecek olan yıkımla birlikte bir maddi sorun da yaşayabilir. Ama böyle düzen bozulmasın, hayatını bir dengeyi koruyabilsin diye tutunuyor. Bir de şurada tutunma, şöyle bir tutunma da var burada. Buradaki tutunma bir de ayrı zamanda değişmeme tutulması, tutun, tut, tutku şey, e, değişmeden durma durumu da var burada. Şimdi burada değişimi kabul etmesi lazım. Değişimi kabul etmezse daha kötü bir duruma gidecek. Tamam, burada hani bir böyle tamam sahip olduklarımı koruyayım, değişmeyeyim durumu var ama onu yapmak zorunda. Çünkü e, hiçbir şey olduğu gibi böyle garantisi yok ya, tutamıyoruz ya, hayat bir şekilde akıyor gidiyor ve bir şeylerin artık hani o, o şekilde akması lazım. Hiçbir şey böyle sabit durulmuyor ya hayat. Hani burada nasıl dedim, asılan adam kendisi istemese de hayat onu sokacak. Ki nitekim burada zaten bak bir önceki durumda daha böyle e, günlük kartlar varken burada daha hani günlük hayatımızda bizim seçimlerimizle olan durumlar varken şimdi bu durumda artık bu hani bir sonrasında ne olacak dediğimde hep büyük arkanalar. Yani hani burada artık sizin tamam bir etkiniz var ama biraz da hayat, kader artık burada rolü eline alıyor. Çünkü siz beceremediniz. Siz derken o taraf daha ziyade. E, beceremedin. E, içine döndün, toparlayacağım dedin, toparlayamadın. E hadi ben o zaman şimdi seni bir sınava sokuyorum. Gel bakalım, hayatında da bir şeyleri yıkıyorum, değiştiriyorum. Hadi bakalım sen buradan nasıl çıkacaksın durumu var.
Bu arada bence siz kapanacaksınız. Bak burada da bir güvendesiniz. Burada da bir kapalı durumunuz var. Zaten e, bence biraz güvende gidin. Çok e, böyle yüzde yüz inanarak, bütün her şeyinizle inanarak e, hareket etmemekte fayda var bu dönemde. Çünkü e, evet, burada güzel şeyler var. Güzelleri yaşayın tabii ama hani bir sonrasında biraz böyle bir kulak arkasında bir şeyiniz olsun. Böyle körü körüne her şeye de inanmayın. Çünkü e, dediğim gibi daha e, şeyi biraz böyle saman alevi, evet. Bir harlanıyor, ateşleniyor, bir tutku, aşk seviyorum, istiyorum, her şeyi yapacağım. Sonra bir sakinleşme durumu var ama o artık onu hayat bir derse sokacak yani galiba. Bütün bunları artık daha fazla yapa, yapmaması lazım çünkü. İnşallah uyumlanmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın, dikkat edin. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hadi bay.